Merhaba arkadaşlar, yeni bir War Thunder bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber son güncelleme ile gelen e, Jaguar aracımız ile oynayacağız. Aracımız gördüğünüz gibi e, on bir seviye bir aracımız. Tabi diğer light tanklara göre gördüğünüz gibi e, bayağı modern, dışında böyle kafesleri falan var. Burada A T G M mühimmatı bulunuyor. Aracımız seri bir şekilde yüz elli altı milimetre delebilen bir A P F S D S mühimmatı atıyor. Ee, onun haricinde de bin milimetre delebilen bir e, yine dediğim gibi A T G M bir anti-tank e, mühimmatı bulunuyor. E, tabi normal diğer mühimmatlardan farkı, bu füzeyi kilitlenip attıktan sonra herhangi bir şekilde tankı takip etmenize gerek kalmıyor. Bu füze e, otomatik olarak e, güdüm sayesinde tankı takip ediyor ve e, vuruyor. Bunu e, aynı şekilde helikopterlere vesairede de ya da uçaklara da atabiliyorsunuz. Şimdi bu aracımızın yanına da Mirage F bir C'yi alıyoruz. E, bu da bildiğiniz gibi e, Fransa'nın on bir üçte bulunan premium uçağı. E, ben burada mühimmat olarak iki tane Magic iki alıyorum. iki binlik ve e, binlik bombalarla beraber Close Air Support yapmaya çalışıyoruz. Zaten oynayan arkadaşlar bilir. E, bu on bir nokta üç seviyesinde bu Magic iki ısı güdümlü füzeleri e, bayağı sağlam. Yani hiçbir şekilde kurtaramıyorsunuz. Şimdi hep birlikte test videomuza geçelim ve araçlarımızı teste başlayalım arkadaşlar. Evet, şimdiki haritamız El Alamein haritası oluyor arkadaşlar. Bakalım, bu harita bizim aracımıza biraz daha uyumlu bir harita. En azından sağda solda fazla ağaç bulunmuyor yani. Böyle C'ye doğru bir ilerleyelim. Oradan bakalım A T G M'le bir şeyler yapabilecek miyiz? Yani bu kamuflaj da gene güzelmiş. Evet, şuradan bir bakalım. Evet, bir tane A T G M'i yolladık. Bir de spot attık. Çok güzel. Ramsag olmuş o da. İsrail Premium tankı. Bir de birle açılışı yaptık. Yapma be. Çok kötü yedik.
Evet, kill geldi ama bizi de öldürdüler arkadaşlar. Evet, bakalım Mirage'la neler yapabileceğiz bu bölümde. Şimdi iki binlikleri kafalarına bir yağdırayım da bir görsünler. Helikopter falan da yok. Rahatız. Havada da bir şey yok. Radar da temiz. Şimdi şunların base'lerine doğru şuradan alçak uçalım. Zaten direkt karşıda görünmeye başladı. Evet, ilk şanslımız şu arkadaş. Şimdi kafasına şöyle binliği bırakıyorum. Buradan çıktık hemen. Hit mi? Sadece hit mi? Enteresan. Biraz hızımızı da arttıralım. Şimdi yavaş gidersek onda da vururlar yani. Evet, yine bir binlik var elimizde. Yine aynı M yüz on sekizdi galiba. Evet, bu sefer tam ağzına attım. Herhalde bundan da kurtulamazdı. Şimdi elimizde iki binlikler var. İki tane. İki tane de Magic ikimiz var. Tabi helikopter falan çıkarsa da gene buraları da kontrol etmek lazım. Hemen Magic ikiye geçer, iki tane tak tak sallarız yani. Evet, şimdi üçüncü sortideyiz arkadaşlar. Yavaş yavaş gene base'e yaklaşalım. İki tane iki binlik bombamız kaldı. Evet, bir tane de uçağımız var. Karşıdan o da alçak uçuş yapıyor. Dur bakalım. Gel buraya doğru. Çok güzel. O da Staub'mış. İsveç'in premium uçağı. Onu da alıyoruz. Aslında şöyle İsveç'e güzel bir premium uçak gelse ben de alacağım da. Bir sadece İsveç hava kaldı bende. Onu araştıramadım. Onu da araştırsaydık kapalı kalan bir yer kalmayacaktı. Evet, şimdi yine yaklaşıyoruz bakalım. Var mı bir şeyler? O çok kalabalık. Evet, şuradan güzel bir kill çıkarmamız lazım. Nereye kaçtı lan? Evet, bakalım gelecek mi? Abi yapma ya. Adam son anda tepenin altına geçti. Evet, şimdi altı ya da herhalde yedinci sortideyiz. Bakalım. Sonunda bombamız kaldı bir tane. Şurada şunun kafasına iki binliği bırakacağım.
Çok güzel. Tam yanına düştü. Evet, oradan da Merkava M K iki pili geliyor arkadaşlar. Elimizde de bir tane Magic ikimiz kaldı. Ama tabi havada kimse yok. Yandan kesiyorum ama şöyle havada bir şey var mı diye. Soldan bir kilit geliyor. Sadece o kadar. Evet, bir base'e inip tekrardan bombaları alabilirsek, zaman yeterse. Yani biraz yetmeyecek gibi ama bakalım. Şöyle ilerleyelim. Bak lavuğa bak, hedon geliyor bak. Ya yürü git. <laughs> Evet, Avrupa haritasından araçlarımızı test etmeye başlıyoruz. Abi Morse alfabesiyle de birilerine sövüyor gene. Evet, yüz seksen üç mühimmatımız var. Dediğimiz gibi yüz elli altı milimetre bir delişe sahip. Burada toplamda dört tane de anti-tank füzemiz bulunuyor arkadaşlar. Evet, şöyle bak ya. Ulan daha dakika bir gol bir. Aracımız güzel. Yani görünüş olarak, şey olarak. Ben tabi çoğu modifikasyonunu araştırdım. Önden illaki oynuyoruz. Stok şekilde video çekmiyoruz bildiğiniz gibi. Yani bu eller meller takmışlar ama pek bir işe de yaradığı söylenemez. Evet, bir miskilik yaptık burada. Füzeyi ateşledik yanlışlıkla. Tabi termalimiz de mevcut. Şöyle karşıya doğru bir bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi kilitleniyoruz ve atıyoruz. Derken biz de yedik. Yani bu biraz fire forget e, füzeler oluyor ama e, tabi herhangi bir şey yapmadı. Daha çok e, sabit duran araçlara güzel damage veriyor. Hareketlilere de e, pek fazla bir şey yaptığı söylenemez. Şöyle bir sallayalım bakalım. Yani başta da bahsettiğim gibi bu aracın boyun kısmından aha biri var burada. O motorunu vurduk şansa. Boyun kısmından herhangi bir şekilde yiyince arkadaşlar, orada bir T yetmiş iki var. Onda T doksanmış. O da üstümüze üstümüze geliyor. Burada mecbur geri çekilmek zorundayız.
Çok güzel. Oo, yapıştırdılar, tamam. Paramparça oldu. Evet, bir daha atıyoruz. Biraz tabii füzelerin düşmesi uzun sürüyor arkadaşlar. Yani zaten bunda da motora isabet etti. Bir daha salladık. Yani kilit geldikten sonra direkt ateş edebiliyorsunuz. Hiçbir şekilde beklemenize gerek yok. Adamlar öyle bir sistem yapmış. Ha bazen düşmediği de oluyor. Başka yerlere çarpıyor. Ya da araçlar koruma arkasına falan saklanıyor. O yüzden tabii deminki gibi füzelerin düşmediği de oluyor arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Evet, burada bir N T yetmiş iki var. Bunu da vurdular. Bu ikinci kilimizi çaldıkları oluyor. Oyuna başladık başlayalı. Burada birini daha vurmuşlar. Ama araçta öyle herhangi bir yüzme şeyi bulunmuyor. Hani vay bu da yüzüyor deyip de alıp denizde şeye atlamayın yani. Evet, buradan hemen B'yi kepleyelim. Karşıda sanki birileri var gibiydi ama yok, o da ölmüş. Abi bir de bunda şöyle bir artı var. Daha kısa e, alanda rahat bir şekilde manevra yapabiliyor. Hem ön tekerlekler hem arka tekerlekler ikisi birlikte dönüyor. Evet, sen ne yapıyorsun burada güzel kardeşim? Evet, namlun da gitti. Yapıştır abi. Çok güzel. Bir kişi kaldı. Geliyor mu? Öldürecek la beni utanmasa. Evet, siftahı da bu şekilde açtık bakalım. Ha, aslanım sen de bir yardım et. Yani bana biraz şarapnel etkisi sanki az gibi geldi. Mesela iki S otuz sekiz oynayınca o da iki yüz on iki yüz yirmi civarı deliyor ama tabii onun şarapnel etkisi daha fazla. Ha burada, burada gördüğünüz gibi yandan bir sürü deldik ama mürettebatı öldürmedi yani. Ama tabii şimdi Sovyet aracı olmadığı için derken adam bizi taradı resmen. Her zamanki gibi bir de bunları alıp alıp geliyorlar.
Evet, burada mühimmatımızı alıyoruz. iki tane iki binlik, iki tane binlik ve iki tane Magic iki. Böyle bir ilerleyelim bakalım. Yani ben daha çok böyle bomba atmayı seviyorum. Uzaktan böyle güdümlü füze falan atmaktansa, zaten hani bu uçakta yok ama bomba atmak bence daha güzel. Daha eğlenceli yani. Evet, bir yandan da spotlara bakıyorum ki ona göre gidelim vuralım. A'da biri spotlanıyor. A yanında. Bakalım bir yerden bir kilit geliyor ama radarda bir şey var. Tam önümüzde. Bakalım şuraya bir ilerleyelim. Binlikleri bir salalım önden. Ama tabii işte çalanın orta şimdi bu nerede? Evet, bir tane attım. Yapma be, bir palet aldı sadece. Böyle bir dönelim tekrardan aynı yere. Ya tabii bu şeyi oynarken biraz da şeyleri görmek lazım yani, yoksa sıkıntı oluyor arkadaşlar. Böyle yandan A'ya B'ye bir ilerleyelim. Burada var ama işte ben görmüyorum güzel kardeşim, adam yok. Hani nerede? Bana boş boş füze attıracağınız, bomba attıracağınız. Yine arada da flare atalım ki ne olur ne olmaz. Çünkü arkadan bir yerden kilit geliyor. Evet, dediğim gibi füzeyi gördük. Ya hay senin verdiğin spota şey yapayım ya. Yok işte, yok, kimse yok. Üç kere geçtik üstünden ya. Dur şu base'lerine bir gidelim. Bakalım var mı bir şey? Yok, bunlar da öyle. Bir füze daha geldi. Evet. Artık bunda kurtulamadık. Üç tane füze attı çünkü arda arda. Evet, şimdi bir de bu Magic ikilerle çıkalım. Evet, karşıda bir uçağı gördük. Bakalım. Bir füze geliyor. Biraz yaklaşacağım. Bir daha açtım. Salladım Magic ikiyi. Dur bakalım vuracak mı? O da flare atıyor.
Bir tane daha. Vur lan hadi. Yok. Evet. Füzelerden kaçınca biz de makineli tüfekle vuruyoruz derken bizi de vurdular. Biz de kili almış olduk burada. Evet, ikinci oyunda Alaska haritasından devam ediyoruz. Yine burada A noktasına gidip bakalım geleni gideni vurabilecek miyiz? Tabi ağaçlık alanlarda da termal bayağı işe yarıyor. Şöyle bir şurada duralım. Sağdan bir atış geldi ama spotlayamadık da. Gelen de olmadı. Böyle bir de aşağıya bakalım. Çok güzel. Orada bir Radkampfwagen doksan varmış. Onu da tek de alıyoruz arkadaşlar. Zaten o da light tank olduğu için delmede herhangi bir sorun yaşamadık. Evet, orada biri, biri var ama hadi be, bizde kalmadı. O da V T beşte herhalde ki. Evet, karşımızda bir Leopard iki A dört var. Hadi oğlum patla lan. Çok güzel. İkinci kilimizi de aldık. Dur bakalım, A'yı da bir kepledi ama tabi light tank olduğu için de fazla çıkamıyoruz arkadaşlar. Her zaman dediğimiz gibi saklanarak oynuyoruz. Yoksa iki dakikada ölürüz. Şurada herhalde. He, bu da T yetmiş ikili premium'u. Ama tabi bir şey olmadı. Evet, Mirage'la devam ediyoruz. Yine yavaş yavaş oyun alanına yaklaşalım şöyle yandan. Tabi çünkü şimdi fazla da yükselemiyoruz. Bu sefer hava savunma sistemleri direkt patır patır vuruyor. Şöyle bir yandan gelelim bakalım.
Karşıdan bir kilit geldi. İnşallah ölmeyiz. Şöyle bir bakalım, var mı birileri? Yok. Helikopter vardı ama bizden mi? Onu da göremedim. Yani herhalde yabancı düşman. Evet, havada da yanlış olmazsa iki tane de uçak var. Yine bize bir yerden atış geliyor. Tam karşımızdan. Dur bakalım. Yapma be. Evet arkadaşlar, sizlerin de izlediği gibi e, test videomuz biraz uzun oldu ama güzel oldu. Yani böyle kısaca bir değinecek olursak aracımız güzel ama gördüğünüz gibi taret kısmından tek yiyor. E, çünkü bütün e, mürettebat taret kısmında toplandığı için çok dar bir alanda, yani bu boyun kısmından ya da sürücü optiği kısmından herhangi bir atış aldı mı e, tank paramparça oluyor. Mirage F bir C ise her zamanki gibi Ege çikilerden kimse kaçamıyor. Biraz bombaları bırakmakta biraz sorun yaşasak da anti-air'lerden dolayı hava havada güzel uçakları vurduğumuz oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.